Hz.Ömer bin Hattab, İslam'ın ilk dönemlerinde Müslümanlara en sert şekilde karşı çıkan kişilerden biriydi. Cesareti ve sert mizacıyla tanınan Ömer, İslam'ı yok etmek isteyenlerin en ön saflarında yer alıyordu. Fakat onun Müslüman oluşu, tarihin en çarpıcı dönüşümlerinden biri oldu. Bir gün Hz. Muhammed'i öldürmeye karar verdi. Kılıcını kuşandı ve Peygamberimizi öldürmek için yola koyuldu. Yolda Nuaym bin Abdullah adındaki bir sahabeyle karşılaştı. Nuaym ona, "Sen önce kendi ailene bak. Kız kardeşin Fatıma ve enişten Said bin Zeyd de Müslüman oldular" dedi. Bu sözleri duyan Ömer, büyük bir öfkeyle kardeşinin evine yöneldi. İçeri girince Fatıma ve Said'in Kur'an'dan ayetler okuduğunu duydu. Sinirlenerek içeri daldı ve onlara saldırdı. Fatıma'nın yüzüne bir tokat attı ve kanlar içinde kalmasına sebep oldu. Tam o anda Fatıma büyük bir cesaretle, "Evet, biz Müslüman olduk, elinden geleni yap" dedi. Ömer bu kararlılık karşısında duraksadı. O an masanın üzerinde duran bir sayfa dikkatini çekti. Kardeşinden Kur'an ayetlerini kendisine okumasını istedi. Fatıma, "Önce temizlen, sonra okursun" diyerek ona abdest almasını söyledi. Ömer abdest aldıktan sonra Kur'an'ı eline aldı ve Taha suresinin şu ayetlerini okudu. Ey Muhammed! Biz bu Kur'an'ı sana sıkıntıya düşesin diye indirmedik. Bu ayetleri okuduğunda kalbi yumuşadı ve gözlerinden yaşlar süzüldü. O an Müslüman olmaya karar verdi. Hemen ardından Hz. Muhammed'in yanına gitmeye karar verdi. Kılıcı hala yanında asılıydı. Peygamberimizin bulunduğu eve geldiğinde sahabeler korkuyla geri çekildi. Ancak Hazreti Hamza, "Eğer kötü bir niyetle geldiyse kılıcını onun boynuna ben indiririm" dedi. Hz.Ömer içeri girip, "Ey Allah'ın Resulü, ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve sen onun elçisisin" diyerek Müslüman oldu. Bu olay, İslam tarihindeki en büyük dönüşümlerden biri olarak kabul edilir. O güne kadar Müslümanlara düşman olan biri, kısa sürede İslam'ın en büyük savunucularından biri haline geldi ve ileride İslam'ın ikinci halifesi olarak adaletin sembolü oldu.